Allah, Hazreti Musa'ya bir görev verdi. Ey Musa, benim katımda kıymetli olan bir kulum vefat etmek üzeredir. Git, ona ulaş, yıka, kefenle ve defnet. Bu ilahi görev üzerine Hazreti Musa, o zatı bulmak için yola koyuldu. Varlıklı köylerden harap haldeki yoksul köylere kadar pek çok yeri dolaştı ama aradığı o zatı bir türlü bulamadı. Arayışı sürerken çamurla uğraşan bir grup insanla karşılaştı ve onlara yardım etti. Yardıma karşılık olarak içlerinden biri, yakınlardaki eski bir yapının içinde hasta bir adam var. Aradığın kişi o olabilir dedi. Hazreti Musa tarif edilen harabe eve yöneldi. İçeri girdiğinde yorgun düşmüş bir adamla karşılaştı. Başını kerpiçten yapılmış bir yastığa yaslamış, bitkin bir haldeydi. Hazreti Musa adamın başını hafifçe oynatınca yastık kaydı ve adamın başı yere düştü. Bu manzara karşısında duygulanan Hazreti Musa, "Ey Rabbim, bu kişi senin sevdiğin bir kul ise neden yanında hiç kimse yok?" dedi. Allah Teala da, "Ey Musa, bir kulumu gerçekten sevdiğim zaman onun etrafındaki herkesi ondan uzaklaştırırım. Allah'ım, sevgine layık kullar olmayı bize nasip eyle. Amin.